Acısız, beyinsiz, tek pide acil bir söğüş.
Evet, aynen öyle.
İzmir usulü bunu biraz e, unutmuşuz.
Evet.
Acil dedik, usta arkada geziyor. Getir, getir malzemeyi usta, getir.
Evet, taptaze.
Heh.
Taze, daha yeni, yeni ayıklıyoruz.
Evet.
Önce şuradan iç yanaktan, göz kenarından doğrayalım.
Onlar göz kenarıyla iç yanak. Mesela bunu da beyinsiz istemiş. Ee, bu her zaman yiyen biri ama
Ha, beyinsiz işte böyle. Böyle beyinsiz isteyenler oluyor bazen. O zaman e, yaparız yani. O zaman bol beyin yaparız.
beyni bir tek ha. O beyinsiz isteyenin e, beyni de bol beyinli isteyene gidiyor.
Bol beyinli. Ha, bol beyin varsa elimde, bol beyin. Yani çok beyin varsa o zaman sırf beyin de yapabilirim.
Bakalım hem kaç dakika sürecek ona bakalım. Acil dedik söğüşe de.
Acil, evet.
Yani normalde böyle sade beyin söğüş yapanlar dana karıştırabiliyor içlerine. Çünkü başka türlü
Ya dana beyni tabii karıştırıyorlar yani.
çünkü e, kelle takım olarak satıldığı için.
Aynen aynen. Yetmiyor bazen. Bol beyin istiyorlar genelde. Beyni seven çok oluyor. O zaman ne yapıyor? Yetmiyor beyin. Yetmeyince mecburen takviye alıyor adam. Dana beyni satın alıyor. Onu kaynatıp bunu kullanıyor.
Evet, domatesi geçtik. Gramajı ne kadar oluyor bir söğüşün?
Gramajı iki yüz yetmiş beş, üç yüz, üç yüz elli gram kadar olur.
üç yüz elli grama kadar. Bu tek bir dediği öyle tabi.
Evet, aynen. Çift pide olunca gram yükselir. Bazısı mesela bol bol soğan ister, bol domates ister. O zaman gramaj yükselir. Sırf, sırf et, sırf et iki yüz elli gram, iki yüz yirmi beş iki yüz elli gram.
Ona göre de ha, et olarak söyledin sen.
Tabii yani sırf et olur.
Sırf et olarak.
Evet.
Garnitürüyle falan dört yüz dört yüz elli gram çıkıyor bir söğüş.
Tabii yani şimdi garnitürle beraber.
Bunun sarım tekniği de ayrı bir tekniği var. Müşteri rahat yiyecek söğüşü. Bak iki dakikada bitirdik söğüşü. Vallahi iki dakikada bitirdik. Demek acil söğüş iki dakikada çıkıyor. Eline sağlık usta. Teşekkür ederiz. Bir tanesin.